Eskişehir'de ne yazık ki bir kavga can kaybıyla sonuçlandı. Sokakta karşılaşan iki husumetli arasında tartışma çıktı. Tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. A K isimli kişi elindeki keresteyle altmış yaşındaki Hasan Hüseyin Doğruk'a saldırdı. Ağır yaralanan Doğruk kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Hasan Hüseyin Doğruk, aralarında husumet bulunan Aydın K ile Yeni Bağlar Mahallesi Yorulmaz Sokak'ta karşılaştı. Burada ikili arasında çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Aydın K, Doğruk'u bir süre darp etti. Daha sonra kaçan Doğruk'u yakalayan Aydın K, elindeki sopayla vurmaya başladı. Ağır yaralanan Doğruk, yüz on iki acil sağlık ekiplerince kaldırıldığı Yunus Emre Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Zanlı Aydın K, çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasınca kaydedilen görüntüler incelenerek tespit edildi. Aydın K daha sonra polis ekiplerince yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen zanlı, çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı.